İşleminin sonucu kaçtır? Derecelerinin aynı olması durumunda köklü ifadeleri aynı kök içerisinde çarpabiliyor ve bölebiliyorduk. O halde burada köklerin hepsi karekök, yani dereceleri 2 olduğuna göre aynı kökün içerisinde 4,8 çarpı 8,4 bölü 0,07 yazabiliriz. Ondalıklı sayılarımızı kesire çevirdiğimizde 4,8 48 bölü 10, 8,4 84 bölü 10 ve 0,07 de 7 bölü 100. 10 çarpı 10 100 olur. Bunu paydadaki yüzle sadeleştirebiliriz. 84 de 7'ye bölündüğünde tam olarak 12 olur. O halde kök içerisinde 48 çarpı 12 kaldı. Burada 48'i 12 çarpı 4 olarak düşünürsek 12 çarpı 12 12'nin karesi olur ki bunu kök dışına 12 olarak çıkarabiliriz. 4 de kök dışına 2 olarak çıkarsa 12 çarpı 2'den işlemin sonucu 24 olur. Çarpımının sonucu kaçtır? Köklerin derecelerinin farklı olduğunu görüyoruz. Bu ifadeleri aynı kök içerisinde çarpabilmemiz için kök derecelerinin aynı olması lazım. 4 ve 3'ü 12'de eşitleyebiliriz. O halde bunu 3 ile genişletelim. 3'ün üzerine de 3 yazıyorum. Diğer kökü de 4 ile genişletelim. 2'nin üzerine de 4 yazıyorum. Böylece 12. dereceden kök içerisinde 3'ün küpü 27 çarpı 12. dereceden kök içerisinde 2 üzeri 4 16. O halde belirttiğimiz gibi aynı kökün içerisinde 27 çarpı 16 yazabiliriz. 27 ile 16'yı da çarptığımızda 432 oluyor. O halde çarpımın sonucu 12. dereceden kök içerisinde 432 olur. İfadesinin bir reel sayı belirtmesi için x'in alabileceği en geniş değer aralığı aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Çift dereceden kökün içerisindeki sayının sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olması gerektiğini biliyoruz. Yani negatif olmaması gerekiyor. Burada ilk kökümüz karekök, yani kökün derecesi 2, çift. O halde kökün içerisindeki x eksi 4 sayısı sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olmalı. Diğer kökte kökün derecesi 3, yani tek. Bu durumda kökün içerisindeki sayı bütün reel sayılar olabilir. O halde buradan 4'ü karşıya gönderdiğimizde x'in 4'ten büyük veya 4'e eşit olduğunu elde etmiş oluruz. Bunu da aralık olarak ifade ettiğimizde 4'ten büyük sayılar 4'te dahil olmak üzere olur.
İşleminin sonucu kaçtır? İki ifadenin de üssünün aynı olduğunu görüyoruz. 3, 3. Bu durumda bu ifadeleri bu üssün altında çarpabiliriz. Kök 7 eksi kök 3 çarpı kök 7 artı kök 3. Bu ifadeleri çarparken de iki kare farkı özelliğinden yararlanabiliriz. Kök 7'nin karesi eksi kök 3'ün karesi. Burada kare ile kökün sadeleştiğini biliyoruz. O halde 7 eksi 3'ün küpünden 4'ün küpü, bu da 64 olur. İşleminin sonucu kaçtır? 3'te kök içerisindeki ifadede 2 üzeri 4 sayısının 4 kere toplandığını görüyoruz. Bir sayıyı 4 kere toplamak o sayıyı 4 ile çarpmakla sonuç açısından eşdeğerdir. O halde 4 çarpı 2 üzeri 4. Paydadaki kök içerisinde de 3 üzeri 4 sayısının 3 kere toplandığını görüyoruz. O halde bu da 3 çarpı 3 üzeri 4 olarak yazılabilir. 4'ün yerine 2'nin karesi yazdığımızda çarpı 2 üzeri 4. Paydada tabanlar aynı. Üstleri toplayabiliriz. Bu da 3 üzeri 5 olur. Üst tarafta da şimdi tabanları aynı olarak yazdık. Yine üstleri topladığımızda 2 üzeri 6 olur. Burada kök içerisindeki sayıların kuvvetleri ile köklerin derecelerinin aynı olduğunu görüyoruz. O halde 6. dereceden kök ile sayının kuvveti birbirini götürür. Aynı şekilde burada da kuvvetle kök birbirini götürdü. O halde üst tarafta kökün derecesi çift olduğu için mutlak değer içerisinde dışarıya çıkartıyoruz. Mutlak değer 2 bölü payda da kökün derecesi tek olduğu için mutlak değer kullanmadan çıkarıyoruz. 3. O halde işlemin sonucu 2 bölü 3 olur. Olduğuna göre x kaçtır? Kök içerisindeki 0 tam %9'u kesir biçiminde yazarsak 9 bölü 100 %9 artı küp kök içerisinde 0 tam binde 1'i kesir olarak yazarsak binde 1 ve 0 tam %16'yı da kesir olarak yazarsak %16. 9 karekökün dışına 3 olarak %10 olarak çıkar. Böylece x'e de çarptığımızda 3x bölü 10 olur. Artı bir bütün köklerin dışına 1 olarak çıkıyor. 1000 de küp kök dışına 10 olarak çıkar. 10'un küpünün 1000 olduğunu biliyoruz. 16 karekök dışına 4 olarak %10 olarak çıkar. 1 bölü 10'u diğer tarafa gönderdiğimizde 3x bölü 10 eşittir. 4 bölü 10'dan 1 bölü 10'u çıkarırsak 3 bölü 10 olur ki buradan da x'in 1 olduğunu görüyoruz.
Olduğuna göre ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Y küp sayısını y kare çarpı y olarak yazabiliriz. Kök içerisinde x kare çarpı y eksi kök içerisinde x kare çarpı y kare çarpı y. Üstleri topladığımızda yeniden y üzeri 3 olur. Payda da x kök y. Burada x kare ifadesini kök dışına çıkarırken x'in kuvvetiyle kökün derecesi aynı olduğuna göre kuvvetle kök birbirini götürür şeklinde düşünebiliyoruz. Kökün derecesi çift olduğu için mutlak değer kullanarak dışarıya çıkarmalıyız. Mutlak değer x. Y kökün içinde kalır. Burada da yine x kare ve y kareyi dışarı çıkarırken kuvvetlerle köklerin dereceleri aynı olduğu için kuvvetlerin kökü götürdüğünü düşünebiliriz. Kökün derecesi çift, o halde mutlak değer kullanarak dışarıya çıkarıyoruz. Mutlak değer x çarpı mutlak değer y, kökün içerisinde y kaldı. Payda da x kök y. Mutlak değerin içerisinde x sayısını görüyoruz. X sıfırdan küçük yani negatif olduğuna göre mutlak değerin dışına çıkarırken önüne eksi koyarak çıkarmalıyız. Kök y eksi, yine mutlak değerin içerisinde x var. Önüne eksi alarak dışarıya çıkardık. Burada mutlak değerin içerisinde y sayısı var. Y sayısı sıfırdan büyük yani pozitif. O halde mutlak değeri dışına çıkarırken aynen çıkarmalıyız. Kök y bölü x kök y. Burada eksi ile eksi artı oldu. O halde eksi x kök y artı xy kök y bölü x kök y oldu. Üst taraftaki ifadeye baktığımızda x'lerin ortak olduğunu görüyoruz. Bu ifadede de x var, bu ifadede de ve kök y'lerin de ortak olduğunu görüyoruz. Burada da kök y var, burada da. O halde üst taraftaki ifadeyi x kök y parantezine alabiliriz. Bu durumda eksi 1 burada kalır. Artı burada da y kalır. Bölü paydamızda x kök y var. Pay ve payda da x kök y'leri görüyoruz. Bunları sadeleştirebiliriz. Böylece ifadenin eşiti için eksi 1 artı y ya da eksi 1 ile y'nin yerlerini değiştirirsek y eksi 1 diyebiliriz. İşleminin sonucu kaçtır? Burada kök içerisindeki sayının kuvveti ile kökün derecesi aynı olduğuna göre birbirini götürür diyebiliriz. Kökün derecesi tek olduğu için mutlak değer kullanmadan eksi 2'yi dışarıya çıkarıyoruz. Artı, burada yine sayının kuvvetiyle kökün derecesi aynı, birbirini götürür diyebiliriz. Kökün derecesi 4, çift olduğu için mutlak değer kullanarak dışarıya çıkarıyoruz. Artı 16'nın karekökünün 4 olduğunu biliyoruz.
Ve burada yine sayının kuvvetiyle kökün derecesi aynı olduğu için birbirini götürdü. Kökün derecesi çift olduğu için mutlak değer kullanarak dışarıya çıkarıyoruz. Eksi 1'in küpü eksi 1'dir. Ve böylece kökün içerisinde, karekökün içerisinde eksi 1 olur ki çift dereceden köklerin içerisinde negatif bir sayı olmaması gerektiğini biliyoruz. Bu durumda bir reel sayı belirtmeyeceğini biliyoruz. Reel sayı olmaz. Burada soruda bir düzeltme yapacağız. Buraya küp kök yazalım. Bu düzeltme ile birlikte kitaptaki çözüme de uygun hale gelmiş oluyor. Şimdi sayının kuvveti ile kökün derecesi aynı olduğu için yine kuvvetle kök birbirini götürdü diye düşünürsek mutlak değer kullanmadan dışarıya eksi 1 olarak çıkarıyoruz. Aradaki eksi işaretini yazdık. Bunu da eksi 1 olarak dışarıya çıkardık. Eksi 2'nin mutlak değeri 2, eksi 3'ün mutlak değeri de 3 olduğuna göre eksi 2 ile artı 2'yi toplarken sadeleşti. Burada 4 kaldı. Payda da 3 eksi eksi 1'den burası 3 artı 1 olur. Burası da 4 oldu. Böylece 4 bölü 1'den 4 bölü 4'ten işlemin sonucu 1 olur. Yeniden belirtiyorum. Soruda düzeltme yaptık. Burası karekök verilmişti. Burayı küp kök yaptık. Aksi takdirde reel sayı olmuyordu. Bu haliyle kitaptaki çözüme de uygun oldu.